Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Sims dörtte Masumlar Apartmanı dizisinin ev yapımını ve apartmanın dış görünüşünü yaptım. Ee, bu serime inanılmaz heyecanlı başladım. Ee, internetten görsellerle ya da dizinin içerisindeki videolarla, e, yavaş yavaş izleyerek bu videoyu çektim ve gerçekten aslına bakılırsa inanılmaz zor oldu. Çünkü asla odaların net gözüktüğü bir video ya da fotoğraf bulamadım. İlk önce mutfak yaparak başlamak istedim. Mutfaklarında kırmızı dolaplar kullanıyorlar. Ee, önce şu köşenin dolu olduğunu düşünüyordum. Ondan sonra o köşenin boş olduğunu ve tam o köşede bir pencere olduğu ve orada perde olduğunu gördüm. Bir yandan da, e, gördüğüm, belki evin içinde daha sonra kullanabilirim dediğim diğer malzemeleri de kenarlarda tutuyorum. E, duvarları yeşildi mutfağın. Ben de en yakın, e, fayanslı bir yeşil, e, duvar seçme, en yakın olanı bulmaya çalıştım. E, aynı bu şekilde bu yaptığım dolapların arasında beyaz bir raf vardı. Öyle bir dolabım olmadığı için de yine raflarla, e, bunu benzetmeye çalıştım. Aynı zamanda apartmanın sadece ön tarafını görebiliyordum. Zaten normalde apartmanın yan taraflarında farklı binalar olduğu için aslında, e, kenar kısımları nasıl dizayn edilmiş tam olarak bilmiyordum. O yüzden ön kısmı dışındaki her yeri kendi kafama göre biraz yaptım. Ama evin içini olabildiğince en yakına benzer bir şekilde uyguladım. Ocak seçimini beyaz kullanmışlardı ve, e, en şaşırdığım şeylerden bir tanesi de bu mutfakta bu sol tarafta böyle pencere kapının olmasıydı. Aslında o pencereyle kapılı yer nereye açılıyor tam kestiremedim. Ee, ama yine dediğim gibi evde odaların yerleşimini en yakın olabilecek şekilde yaptım. Aslında Safiye'nin odası mutfağa bakmıyor ama benim bazı teknik hatalarım yüzünden Safiye'nin odası mutfağa bakıyor oldu. Ama bence bunu göz ardı edebiliriz diye düşünüyorum. Ee, bu mutfağın ikinci kısmını dizide çok fazla göstermiyorlar. O yüzden bunu da yine <laughs> videolardan durdura durdura görebildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım. E, mutfakta yuvarlak bir masa, yine böyle eski tarz, e, sandalyeler kullanılıyordu. Normalde bu sandalyelerin üstünde yaslanma yerinde desenli bir, e, şey vardı. Fakat tabii ki de Sims'te her şeyi bulabilmek mümkün olmadığı için yine en benzerini bulmaya çalıştım. E, mutfak dolapları ve birçok şey kırmızı olduğu için Sims aramalarında da yine renk aratarak işimi kolaylaştırdım. Çünkü o kadar fazla eşya indirmişim ki, e, özellikle küçük eşyaları bularken bayağı, e, zorluk çekiyorum. Az önce <laughs> dolapların üstüne tencere yerleştirmeye çalıştım. E, Move Objects ile aslında oraya yerleştirmek mümkündü fakat biraz beni zorlayacaktı ve <clears throat> uğraştıracaktı. O yüzden onu <laughs> yapmayı bıraktım.
Baktığımda yine, e, bu Masumlar Apartmanı'nda Safiye ve Gülben'in mutfağında, e, tezgahların üstü çok doluydu. Bu ikinci taraftaki mutfakta daha çok böyle temizlik malzemeleri bulunuyordu yine. Ben de o yüzden bulduğum temizlik malzemelerini oraya yerleştirdim. E, üst dolaplardaki o boş rafta oldukça kavanoz doluydu. Ben de yine oraları kavanozla doldurdum. Mutfağı böyle doldurmaya devam ediyorum. Bir de şöyle bir şey oldu. Ben mutfağı doldurmaya devam ederken acaba diyorum bunları buraya koysam mı? Bunlar hani çok temiz insanlar ya, belki de bunlar açıkta durmuyordur falan gibi çelişkilere düştüm. Ama sonra dedim ki o kadar da detaya girmesek de olur bence. E, bu arada önceki videomda da yine Masumlar Apartmanı karakterlerinin yapılış videosu var. Onu da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Videoyu, bu videoyu yine hızlandırdım. Yine iki buçuk saat civarı bir süre aldı bu evi ve odaları dizmem. E, yirmi dakikaya hızlandırdım ve seslendirme yapmak istedim. Hmm, Şimdi galiba Hikmet Baba'nın odasına geçeceğim ya da yok, temizlik odalarına mı bakıyorum? Bu arada normalde Sims dördün içerisinde, e, normal çıkılabilir merdiven olarak döner bir merdiven bulunmamakta. Varsa da böyle mod olarak falan bilmiyorum. Bende olmadığı için aklıma bu dekorasyon malzemeleri içerisinde döner bir tane merdiven vardı. Tabii ki de kullanılmıyor. Sadece dekorasyon amaçlı. Ee, birazdan onu bulmaya çalışacağım ve onu bulana kadar da gerçekten, e, canım çıktı diyebilirim. Yine aynı şekilde mutfağa benzer şeyleri ve kaydetmeyi tabii ki de unutmuyorum. Çünkü kayıt yapmazsam ya oyun kapanırsa ya yanlış bir şeye basarsam ya yaptığım her şey giderse diye çok korkan bir insanım. O yüzden devamlı save'liyorum oyunumu. Bu arada evimiz şu an biraz kalabalık. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Evet, az önce bahsettiğim, e, Han'ın odasına çıkan merdiveni buldum. Ama maalesef sadece beyaz ve kahverengi seçenekleri bulunuyordu. Ben de o yüzden kahverengiyi seçtim. Ee, özellikle bu, e, parke seçiminde hangisini yapsam diye çok çelişkiye düştüm. Çünkü, e, çok fazla detaylı göremedim yeri ve, e, ama olabildiğince yine yakın olan parkeyi seçtim ve bu renk gözüküyordu. O yüzden parkeyi de yine bu renk seçtim. Zaten evin içi çok eskiden kalma bir dekorasyon olduğu için yine halılar ve eşyalar da zaten eski. E, Sims'te bu tarz şeyleri bulmak gerçekten çok zor.
Yine olabildiğince en eski, en işte kahverengi olan tarzda şeyler bulmaya çalıştım. Burada biraz hangi kapıyı kullanmışlar acaba ya da işte, e, do-, girişler doğru mu diye bayağı çelişkiye düşmüştüm. Şimdi bu giriş yerinde, antre diyebileceğimiz yerde bir tane kahverengi bir dolap vardı. Ben de o yüzden şimdi bir kahverengi dolap buldum. Tam o arada böyle bir uzun ince küçük her yeri sehpayla doldurmuşlar gerçekten dizide. Ben de yine sehpa buldum. Ee, şu en son taraftaki yeri mutfak, ay mutfak diyorum, banyo. Şu an yer kısmını kırmızıya boyadığım yerde Hikmet Baba'nın odası. Ee, aslında Hikmet Baba'nın odası bu yatma yerinden ziyade sol tarafa doğru daha fazla, e, açılıyormuş. Ama ben onu sonradan, yani odayı bitirdikten sonra gördüm ve zaten büyütme imkanım bulunmuyordu. Çünkü, e, Sims'te seçtiğim alanı biraz küçük seçmişim. Ama burayı seçmemin sebebi de yine etrafta apartman görüntülerinin olması yüzündendi. Hikmet Baba'nın böyle aynı şekilde kareli mavi beyaz bir koltuğu vardı. Yanında yine böyle bir sehpa ve abajur bulunuyordu. Ee, benim o müzik aleti koyduğum yerde normalde yine daha küçük bir müzik aleti vardı. Onu biraz kendime göre yorumladım. Yine perdeleri siyah ve tülden oluşuyordu. Yatağının başında ve yine bu müzik aletinin başında yine çerçeveler bulunuyordu. Ben de aynı şekilde çerçevelerimi koydum. Bu yatağın yanındaki, e, şifonyerleri seçerken gerçekten çok kararsız kaldım. E, aslında daha uyumlu bir renk ve daha yine eski tarz bir şey yapmak istedim. Ama, e, yine bulamadım. Sonra dedim ki ben bu adama ne ekleyeyim? Baktım işte su koymuşlar yanına falan. Sürahi bulamadığım için önüme gelen ilk o soda şişesi gibi bardaklı şey koydum bence. O da gayet idare eder. Şimdi Neriman'ın odasını yapacağız. Neriman'ın odasında zaten dizide bir ya da iki kere gördük ya da görmedik. Ee, YouTube'dan inanın ki şu şekilde aramalar yaptım. Neriman'ın odası, Safiye'nin odası gibi. Ee, bu arada Safiye'nin odası yazdığımda ya da Safiye'nin odasını ararken gerçekten çok az veri bulabildim. Ee, ama yine olabildiğince en benzer şekli yapmaya başladım. Bu arada Neriman'ın odası gerçekten çok küçük ve çok dar. Sadece işte yatak, çalışma masası, dolaptan ibaret bir oda. Ama gariban kız ne yapsın işte kolunu kaşıya kaşıya odasında, yani o oda ona yetiyor, anladınız mı? <laughs> Bu arada bu gardırobun üstünde siyah bavul, siyah çanta gibi şeyler vardı. Ben de birazdan yine onları bulup koyacağım. Hatta diyorum vay be onu bile buldum falan diye hani yaparken kendi kendime övüyorum bazen.
Ee, çalışma masasında Neriman sonuçta zeki bir kız. Ee, ve ben de yine bol kitap, kalemle doldurdum. Birkaç da çerçeve ekledim. Ee, aslında bence çok da çerçeve bulunan bir oda değil Neriman'ın odası ama belki onun da kendince gizli fan girl'lük yaptığı karakterler vardır diye kendi kendime bir hikaye uydurdum aslında. Ve Neriman'ın odası çok kısa sürdü. Hepsinin odasında bir koltuk var. Ben de o yüzden yine koltuk koydum ve özellikle üstü çarşaflı, çok daha kolay pislenmeyecek bir şekilde olan koltuktan koymak istedim. Çünkü Safiye ve Gülben çok fazla Neriman'ın odasına girip temizlemiyor. O yüzden olabildiğince en temiz duracak şekilde bir, e, dekorasyon olsun diye öyle bir koltuk koymayı tercih ettim. E, benim aklımda kalan şeye göre aslında sol tarafta zannediyordum Gülben'in odasını. Birazdan fark edeceğim ve, e, aslında buranın Gülben'in odası değil, bu tarafta Safiye'nin odası olduğunu anlayacağız. <clears throat> Hatta evet, şu an fark ettim. <laughs> E, biraz, e, üzüldüm çünkü Safiye'nin odası zaten çok küçük olduğu için, e, biraz bu temizlik odasını büyütüp Safiye'nin odasını küçültmeye karar verdim. Ve burada o işlemi yapıyorum. E, başta tekli bir ko-, yatak koymayı düşündüm ama sonra, e, ikili bir yatak koyayım. Zaten bu yatak başı falan da yine Gülben'in yatağına daha çok benziyordu. Duvar kağıtları konusunda da, e, aslında Gülben'in odasındaki duvar kağıtları daha ince, uzun, yine bu şekilde sarı, daha açık renk çizgilerle oluşuyordu. <clears throat> Kusura bakmayın. Yemek yedikten sonra biraz boğazımı gıcık tutuyor. E, tabii ben odada böyle biraz sıkıntı yaşayınca o da biraz evrim geçirdi bu dolap kısmında. İki dolap koydum. Ama olsun, bence zararı ziyanı yok. E, Gülben biliyorsunuz ki kendi oyuncaklarını, eski oyuncaklarını falan saklıyordu. Ben de o yüzden yine aynısını, benzerini yapmaya çalıştığım için ben de hemen o yanındaki yere oyuncaklarını dizdim. E, banyoya, tuvalete bakacak olduğumuzda da yine duvar kağıdı tabii ki de benzerini bulmak çok zor. E, onların duvar kağıdı yine bu renk bir mavi ve üzerinde sarı siyah çizgiler vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, ben de çok fazla açıkçası duvar kağıdına takılı kalmadım. Bunun gayet uyumlu olabileceğini düşündüm. O yüzden bunu yaptım. E, bu kenara beyaz şeylerin koymamın sebebi de aslında belki biraz daha olsun, küvetle daha uyumlu gözüksün diyeydi ama oldu bu kadar.
<clears throat> Temizlik odasını yine temizlik malzemeleri, işte tuvalet kağıtları gibi temizlik malzemeleriyle doldurdum. Evet, dizidekiyle çok benzer olmadı ama sonuçta aynı işlevi görüyor diye düşünüyorum. Açıkçası, e, benim en çok merak ettiğim oynanış kısmı olacak. E, bu videoda Han'ın odasına ve, e, çöp odaya yer vermedim. Han'ın odası ve çöp oda, yani Gülben'in özellikle çişli çarşaflarını sakladıkları, e, odaya başka bir videoda yer vermek istedim. Az önce giriş kısmına astığım bornozlar da aslında onlar eve girdiklerinde sabahlık giyiyorlar ya. O yüzden astım benzer olsun diye. Burada da yine en uyumlu olabilecek koltuğu arıyorum. Ee, bakıyorum, diyorum bu koltuklar çok modern, biraz daha eski tarz koymalıyım. En son bu koyduklarımda karar kılıyorum. Ee, salonu bir yandan bakıyorum, hani aslında normalde bu üzeri beyaz çarşafla kaplanmış olan koltuk siyah. Ama maalesef bunun siyahını bulamadığım için beyaz koymak zorunda kaldım. <clears throat> Ee, sağ tarafa koyduğum o portreyi bir yan acaba bunların hani annesinin fotoğrafını her yere asıyorlar ya, acaba bunu onun için mi kullansam diye düşündüm. Ama sonra dedim ki bu erkek benzemiyor bile. Bence eminim ki daha benzer, daha kadın portresi olan bir çerçeve bulabilirim. Sonra Gülben'in odasında da koltuk olduğunu fark ettim ve yine koltuk ve olabildiğince onun halısına benzer bir eski tarz halı koydum. Onun da böyle halısı yuvarlaklı yuvarlaklıydı. Evet, çok benzemiyor belki ama kesinlikle iş görür. Ve ev gerçekten, e, müze gibi birçok eski tarz çerçeve içerisinde, e, fotoğraflar asılı her yerde. Burası da yemek odası. Yemek odasında yine en benzer şeklinde yapıyorum ama masayı şimdi koymayacağım. Çünkü neden koyayım? E, bir o yana yapıyorum, bir bu yana, hiç düzen yok resmen. <laughs> Bu arada perdeler kısmında çok sıkıntı yaşadım. Çünkü ben binayı, e, klasik uzunluktan değil, orta tık uzunlukta yapmıştım. Ve perdeler kısa kalıyordu pencerelere göre. Ve ben de büyüterek kullandım. Ama en sonunda tabii, e, bunun hüsranına uğradım. Çünkü dışarıdan baktığımda perdelerin dışa taşmış olduğunu fark ettim. Ayna seçiminde de böyle üçlü bir ayna vardı. Ama benim elimde üçlü bir ayna olmadığı için böyle aynaları birleştirerek üçlü bir ayna elde ettim.
Ee, bunun, bu yerin yanında da yine böyle kırmızı, e, bir koltuk vardı ve yanında bir tane abajurumuz vardı. Yine koltuğun üstünde her, her yere asılmış olduğu gibi çerçeve vardı. Ben de yine aynı şekilde orayı dizayn ettim. Ama galiba birazdan koltuğun yerini değiştireceğim. Çünkü o çirkin bir kırmızıydı diye düşünüyorum. Ee, bir ara Frida Kahlo'yu mu acaba <laughs> anneleri yapsam diye düşündüm. Ama sonra şimdi bu koyduğum, e, çerçevedeki kadının anneleri olduğuna karar kıldım ve, e, birçok yere o çerçevenin aynısından astım. Çünkü dizide annesinin o aynı fotoğrafı her yerde asılı neredeyse. Burası da yine salonun yanındaki kitaplığın bulunduğu, televizyonun olduğu ama asla izlenmediği oda. Ee, başta bu arkadaki dolapları koymayı düşündüm. Çünkü açık yeşil bir dolap bulunuyor altı kapaklı. Ee, bu, bunu böyle beğenmiştim ama sonra tabak kısımları falan dedim başka bakayım ben. Birazdan gidip ben biraz spoilerla anlatıyorum videoyu şu an, onu fark ettim. Ee, koltukları yine böyle eski tarz sarkıntılı daha örtülüymüş gibi bir koltuk seçiminde bulundum. Ee, bu tarafta dolabın ön kısmında da yine ikili üçlü bir koltuk bulunuyor dizide. Ee, yine beyaz bir şekilde onu da koyacağım. Şu an galiba duraksamamın sebebi kenardan gidip odanın detaylarına baktım sanırım. Şimdi o bahsettiğim koltuğu arıyorum. Ama bulamıyorum. Buldum. <laughs> Normalde bu tekli koltukların üstünde de tekli birer yastık vardı. Ama o yastıklardan bulamadım. Ben de o yüzden dedim ki aramayacağım. Çünkü gerçekten iki buçuk saatin sonunda kriz geçiriyor oluyorum genelde. Hangi rengi koysam diye baktım ve bu renkte karar kıldım. Yine en benzer olan dolap şekli buydu. Ee, burayı yine bir sürü farklı kitapla dolduruyorum. Çünkü dizide bu odadaki kitaplık böyle deli gibi kitaplarla dolu oluyor genelde. Ee, oradaki plakları görmezden gelin. Onlar kitap gibi düşünün. <laughs> Çaktırmayın. Odanın girişini buradan verdim ama aslında bu kapıyı koyduğum yerde bu odada yine böyle pencere, kapı gibi bir şey var aslında. Ama dediğim gibi tek sıkıntısı Safiye'nin odasına çıkmıyor sanırım. Ama ben çıkartmış oldum. Bence çok da çakmıyor. Çünkü gerçekten, e, ne nerede detaylı keşke fotoğraf paylaşsalar. Bizim gibi Sims'e üreten, Sims içeriği yapan insanlara inanılmaz katkısı olur diye düşünüyorum. Ee, buraya böyle bir ara kapı koydum. Çünkü Safiye'nin odasına baktım ve hüsrana girdim. Çünkü odası daha büyük ve ilk giriş kısmında böyle oturma yerleri falan var. Yine o yüzden orayı kendimce uyarlayıp böldüm. Şimdi uygun bir yatak seçmeye çalışıyorum ama Allah'ın yatağını asla seçemiyorum. Yani bir yatak seçmek gerçekten bu kadar mı zor olabilir? Ee, benzer bir yatak çok fazla bulamadım ama yine, e, en benzeri galiba buydu. iki saat yine buraya şifonyer arıyorum. Bir de, e, en çok sevindiğim şeylerden bir tanesi duvar kağıdı olarak gerçekten o kadar benzer bir duvar kağıdı buldum ki orada bayağı bir sevindim. Çünkü direkt böyle hani baktım ve oha bu çok benziyor diye direkt yapıştırdım diyebiliriz. Böyle eski püskü bir dolap koydum. Çünkü Safiye annesinin eşyalarını kullanmaya devam ediyor. O yüzden olabildiğince onun odasını yine eski döşemeye çalıştım ve o aynı kadın portresini yani annelerini onun odasına da astım. Şimdi buraya yine iki saat masa arayacağım. Ve en son yine en çirkin masada <laughs> karar kılıp, e, sandalye çeşitleri arasında kendimi kaybedeceğim. E, en sonda yine abajurlarımı yerleştirmeye başlıyorum. Bu abajurları çok random ve, e, odaya göre en yakışacak şekilde seçtim. Ve aslında burada bütün odalarım neredeyse bitti. Apartmanı en başta normalde ben yaparken de çekmiştim. Ama oraları videoya almayı unuttuğum için, e, en son yine göstermek istedim dışından. Apartmanın içi de bu şekilde ama, e, apartman olmadı. Normalde apartman yapılabiliyor olsaydı Sims dörtte apartman şeklinde yapıp alt katlarına da incileri yerleştirmeyi düşünüyordum. Ama aslında hala aynı şeyi düşünüyorum. Aynı aileye sokup İnci, bab-, dedesi ve, e, kardeşini hikayeyi o şekilde de devam ettirebilirim ya da farklı bir binada yapabilirim. Buna henüz karar vermedim. Videom benim burada bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki Han ve çöp oda yapımı videosu ve oynanış videoları gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Abone olur, videomu beğenir ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Keyifli, sağlıklı günler.